Evet, remortgage'lerle ilgili konuşma isteyen bir iki arkadaşlar, soruları olan arkadaşlar var. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Eviniz var. Evinizin değeri arttı. Ve siz yeni bir ev almak istiyorsunuz ya da yatırım yapmak istiyorsunuz. Ne yaparsınız? Şimdi basit hesaplar üzerinden konuşalım. 100 bin liralık bir eviniz vardı. 25 bin lira depozito ödemişsiniz. 75 bin liranız var. Tamam mı? Ana para ödemediniz hiç. Yani sadece faiz ödüyorsunuz. 75 bin lira sahibi. Ama yıllar geçmiş, evinizin değeri 200 bin lira olmuş. Buraya kadar güzel. Buraya kadar bir sorun yok. Ama 125 bin liranız var. Şimdi bankalar genelde içeride %25 tutabilecek kadar bir parayı tutmanızı tavsiye ederler. Biz de ederiz. Herkes eder. Çünkü faiz daha fazla ödemek istemezsiniz. Daha yüksek faiz ödemek istemezsiniz. O yüzden yani en fazla çekebileceğiniz para miktarı gene 90 bin lira ya da 100 bin lira. Hani en fazla. Ama diyelim ki siz 50 bin liraya ihtiyacınız var. Güzel bir rakam. Banka memnun, siz memnunsunuz. 50 bin liraya aldınız. Gittiniz başka bir ev aldınız o 50 bin lirayla. Kiracı koydunuz içine. Bu da güzel. Şimdi ama bazen şanstır. Hani bakarken, araştırırken o aldığınız evi kiralarken atıyorum 500 liraya kiralayabileceğinizi düşünüyordunuz. Ama 700 liraya kiralamayı başardınız. Şansınız var. O bölgede güzel işler oldu. Tamam. Şimdi bunu gördükten sonra ne olur? Bu durumda ne yaparsınız? Şimdi bir kere mortgage'iniz kaç para? Diyelim ki orada da 200 liralık bir mortgage'iniz var yeni evinizde. Bunun 100 lirasını ayırın. Ne olur ne olmaz. Kötü gün parası, yani boiler bozulur, bir şey olur. Kiracı ödemekte zorlanır. Hani onları cover yapmak için bir ayda 100 lirasını bir kenara atın. Bu bir. Geri kaldı size kaç para? 300, 700'lü 400 lira. Şimdi bu 400 lirayı iki şekilde yapabilirsiniz. Bir, remortgage'inizi ödeyebilirsiniz. Remortgage yaptığınız paraya. İki, ana mortgage'ini ödeyebilirsiniz fazladan. Ya da ikiye bölebilirsiniz. 200 lira remortgage'e, 200 lira da bu mortgage'e ekstradan ödeme yapabilirsiniz. Burası bence mantıklı olan şekil. Ya da birine ödersiniz önce 50, yani 50 bin lira borcunuz hangisine uygun görüyorsanız, ikinci aldığınız eve mi yoksa şeye mi, remortgage'e mi, hangisinin değeri daha düşükse ona ödersiniz. Sonuçta hani hangisi daha karlısa onu hesaplarsınız. Bu arada bir şeyi söylemek lazım. Remortgage yaptığınız zaman evi iki seçeneğiniz var. İlk evi. Remortgage'i yaptığınız andaki diyelim ki 75 bin liranızın üstüne o 50 bin lirayı ekleyebilirsiniz. Tek bir mortgage halinde tutabilirsiniz. Ya da ayırabilirsiniz. 75 bin lira ve 50 bin lira diye. Ayrı ayrı hesaplar olur.
Aynı yani para aynı anda çıkar. Miktar bellidir, onda çıkmaz ama oraya giderken ayrılarak ödenebilir. Ödeniyor onlar. Ona ayrı, ona ayrı. Ve o yüzden mesela birine ana parayı da öderken birine sadece faiz ödeyebilirsiniz. Öyle bir seçeneğiniz de var. Artı şöyle bir avantajınız daha oluyor. Yani birine mesela fazladan para ödeme şansınız daha fazla. Remortgage'e genelde %10'dan daha fazla yıllık ödeme yapmanıza izin verebiliyorlar. O ayrı para tuttuğunuz için. %10'dan fazla yapmanıza izin vermezler normalde mortgage'lerde. Ama remortgage yapıp da o parayı ayrı bir hesapta tutuyorsanız bir nevi onu kredi almak, loan almak, loan olarak görüyorlar. Loan dedikleri hepsi loan esasında da biraz daha farklı görüyorlar. Orada %10'dan fazla ödeme yapabilme şansınız olabiliyor. Hepsinde değil. Bazılarında. Değil mi? Yani şimdi böyle olunca da ana parayı hızlı ödeme şansınız var. Bir de şöyle bir avantajınız daha var. Remortgage ayrı hesap tuttuğunuz zaman. Diyelim ki banka hesabı mortgage'iniz 75 bin liralıkta diyelim ki %3'te. %75, yani 50 bin liralık aldığınızın remortgage yaptığınızda diyelim ki %4. Ev aldınız. Onunki de %4.25. Şimdi faizler hepsinde farklı. Anlatabiliyor muyum? Ana parayı ödeyebilecek bir birikiminiz de oluyor. Kira geliri var çünkü orada ekstradan. O kira gelirini istiyorsanız 75 bin liraya direkt aktarabilirsiniz. Ama %10 sınırınız var. O zaman ikinci remortgage'e aktarabilirsiniz. Ya da hepsini kiradaki eve ödeyebilirsiniz. O sizin bileceğiniz iş ama üçe bölmenin faydası var, yararı var. Ve yani tabii yani illa ev almanız da gerekmiyor. Hovardaysanız araba alırsınız. Ne bileyim, eşinize diamond ring alırsınız. Hermes'ten çanta alırsınız. Hermes'ten çanta almak da yani bazen bayağı karlı. Bir ev almak gibi bir şey yani. <laughs> Bazı yerlerde yani görüyoruz da yani 30-40 bin pound'a çanta alıyor bayanlar. Yani benim kafamda benim anlayamadığım bir olay ama neyse. Anlatabildim herhalde değil mi derdimi? Anlayabildiniz mi? Umarım anlayabilmişsinizdir. Çok zor bir şey değil ama benim anlatımımda belki zorlanmış olabilirsiniz. <laughs> Ama en azından anlatmayı denedim. Tamam. Teşekkür ederseniz sevinirim. Paylaşırsanız ayrı sevinirim. Takip ederseniz çok daha çok sevinirim. Geçen gün 5000 kişiyi geçtik Londra'da. Ben hepinize tekrardan teşekkür ederim. Allah razı olsun. Umarım bir gün 10.000'i görürüz. 10.000'leri görürüz. Ve güzel günler bizleri görür. Bizlerle beraber olur. Sizlerle beraber olur. Güzellikler, güzel kitaplar, güzel insanlar, güzel kalpler hep sizlerle olur. Görüşmek üzere.